Adamlar zevkine giriyor. Biz tryhard'ına giriyoruz yani.
<laughs> Yok yok.
Yok ya, onlar da full tryhardlardı.
İki haftanın acısını çıkaracağız. İki haftanın, iki haftanın.
Sen midde ne başka ne oynuyorsun abi?
Ben Rugu istiyordum.
Sen Rugu işkence etmek için istiyorsun kanka. Seninki tamam platonik.
Oğlum Ruga geçen hafta 5 bit bana attık ya la. Adam gelip ah kalbim bozulmaz artık falan dedi. Adama 140 Euro'yu da banlamamız lazım ya.
Gelsin de karşıma göstereyim ben onu.
Abi şu maç bir sarsa da böyle hani 1-1 falan olsa anladın mı, direkt 2-0 falan.
Tamam tamam hadi oyna. Oyunun sesini biraz kısayım.
Ben Salo'yu alacaktım. Mid'de Salo'yu alacağım ben dedim. Pick sırası ondaymış.
Beyler, Nautilus çekerse keseriz.
Gidiyor muyuz?
Gitmeyelim duralım ya. Ve hafiften gidebiliriz.
Gideriz aslında biliyor musun? Gideriz bu arada.
Gittik bence ya.
Geç öne Nautilus.
Biri buraya kafa atabilir belki.
Bismillahirrahmanirrahim deyip.
Te geleceğiz gibi ama.
Selamünaleyküm iyi günler arkadaşlar.
Aha.
Aha.
Babacığım.
Gel bana, gel bana bak.
Sen çok mantıklı bir şey yaptın kanka oradan gelerek de.
Tamam çıkalım.
Sen çok mantıksız bir şey yaptın en arkadan gelerek bence.
Sıkışacağız.
E açtı ya, o kötü oldu ya. Set E ile jungle oynuyorsa sıkıntı.
Şuralara dikkat ya.
Adamlar girer mi ki bizim?
İrelia direkt direkt yürü kanka, direkt yürü. Farm kaçırma.
Aynen. Hep başlamış galiba.
Umarım benim Blue'yu almamışlardır yani.
Yo'ya almadım ama.
Kanka bu
Evet, oyuna bu kadar kötü başlayamazdım güzel.
Orianna yok. Orianna yok, haberiniz olsun. Direkt solaya doğru yürümeye başladı adam. Mavinde olabilir. Aynen kanka, mavinde bu adam.
Aa aynen.
Totem attı %90.
Ben gelemem level level dedim.
Yo yo.
Hiçbir şey yapamaz.
Direkt adamın mavisini. Ben bu adamı bayağı dürttüm. Bana da gelebilirsin. Adam senin mavini aldı.
Aldı ya bu.
Kanka bu yine bota doğru gidiyor. Orianna bot, Orianna bot. Işınlanım var. Tamam geldi burada.
Geliyor mu oraya bu arada?
Gel kanka. Gel gel.
Kanka 3 olduğumuz anda üstüne atlayacağım bu arada.
Ah be.
Cana bak. Ölmesi lazım onun aslında. Kırmızım var da. Neyse güzel.
Ölmedi ya.
Spell attı mı?
Jarvan bot side, dikkat edin. Şurada. Gank yiyeceğiz.
Şöyle bir tık geri çıkalım abi.
Işından attı Orianna. Ben burayı pushlayıp.
Evet, çok üstümüzde oynuyor da. Boş gank.
Jarvan orada çok belli.
Kanka açtım, hala buradadır, görüşümüz yok. Baksana üstümüze yürüyor hala.
Kanka gelebilirsin yine. Bunun şeyi yok ya.
Şunu alıp bakacağım.
Jarvan geldi.
Şey burada. Aynen.
Tamam 3 level. Level 60. Canon yürüyor.
Burada beni
Haberiniz olsun. Canon yürüyor aşağı.
Kanka sana geliyorlar.
gelmem.
Canon da geliyor Mert.
Çık oradan çık çık oradan çık.
Tamam Canon gelmiyormuş.
Geldim.
Abi Kennen geliyor diye flash attım ya. Jarvan flash.
Kanka yürüdü de adam yani 10-20 saniye falan yok.
Tam Jarvan'ın da flash'ını aldık. Dikkat et kanka sen. Bu geliyor hala buraya bu arada.
Tamam tamam ben çıktım. Çık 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 sen çık sen çık.
Sen buraya TP atarsın ya. Bu ne yapıyor? Kanka var mı şuraya bir şey?
Kanka bir E'ye atsa öleceğim ya.
Sen çok şeyimsin, tamam. Dikkat et kanka sen. Ben de bayağı canım az.
TP'leyeceğim ya. B atayım da onun TP'si yok.
Okey.
Öne geçerim.
Jarvan bota gelebilir yine, haberiniz olsun.
Gözüm bitti benim ya, benim hep. Film izler gibi izliyorum şu an benim hep.
Ya da atmıyorum ya. TP avantajımız az.
Canon base attı abi. TP atacak büyük. Aynen TP attı.
Birazdan altı olacağım.
Jarvan'ın flash'ı yok bu arada, haberiniz olsun.
Bunun flash'ı da yok daha Orianna'nın. Bir dakikası falan vardır.
3 dakikası var onun. 2 kalacak biraz.
İyi, güzel pushlamaya başladım.
Katıl alabilir miyiz Arda?
Gözüm sende.
Alırsın.
Direkt yürürüm yani kanka. Hiçbir şey yapamaz. Aklını alırım onu.
Kanka al al ben.
Tamam.
Çıpayı oturturum onu. Bunun kesin jungle mangle uyusu. Baksana kanka Ezreal'in oynayışa bak yani öyle bir oynayış yok.
Aa burada Jarvan evet.
Koşuyorum ben sana.
Fight diyorum ben bununla. Bu bana girdi bu arada.
Bir de yürümüyor ki arkadaş.
Arda şeyi yok. Tamam bayağı vurdum.
Kanka Orianna geliyor. Ben 6 olacağım.
Orianna burada. Bunu alalım ya biz.
Ben direkt Mert'in yanında bekliyorum.
Vermeyelim bunu. Arda yardım etsene bana.
Tamam dur.
Buna bakabilirsin.
Çok güzel abi.
Ready alayım.
<clears throat>
Bu arada benim mavime tekrardan gelebilir şey. Jarvan. Keseriz ama.
Geleceğim ben.
Ah be.
Ah o ne kadar şanslı ya bugün.
Bize neymiş böyle bütün takım açmış şey izliyoruz.
Şans iksiri içip geldi.
Oraya ne izliyoruz? Ölecek mi ölmeyecek mi diye.
Canını gördünüz mü?
Kidir hocanla kaçıyor ya.
Harbiden ya.
Çekirge bir sıçrar, iki sıçrar, üçüncüye kucağıma düşer.
Aynen. Jarvan tapa gank atabilir şimdi. Dikkat et.
Tamam. Oynarım ben bunları. Benim canım.
Flash yok Jarvan.
Oğlum çok geri oynuyor bunlar var ya.
Dive atabiliriz aslında gelsen.
Kanka beğeniyorum, beğeniyorum.
Geldim bak.
Jarvan arkanda. Işından atacağım. Ölmezsen.
Atma atma kanka.
Benim hatam.
O kadar ileride oynamaman lazım belliydi.
Evet.
Aslında şu Cannon'ı oynayabilirsin Seyit. Ben de ışından atabilirim.
Bunlar base gitti galiba. Oğlum çocuğun ne sikim Sonic hayalleri var. Arkadaşlar affedersiniz bu arada. Bir anda şey oldu. Lan SS vermek için B'ye basıyorum, base atıyor kanka Mert. Herif B'yi base yapmış. B ne yapıyor?
Orianna he, buradaymış, tamam.
6 olacağım bu kamptan sonra. Orianna'ya bakacağım şimdi. Geliyorum.
Flash'ı geldi kanka.
Tamam. Helal güzel trade.
Canon yok.
Kanka 17 saniyeye flash'ım var. Buradan çıkıp nasıl olur ki?
<coughs>
Flash'ı var kanka. Boş ver.
Bu oyun ayakkabı ne alınır ya? Çok CC'leri var. Merkür alınır ya.
Ben bunun canını bayağı eziyorum.
Tapa geliyorum. Ultisi var mı?
Yok.
Para da Orianna.
Helal oğlum.
Helal.
Açtık izliyoruz oraya yanına. Lan oğlum. Drake'i almışlar.
Evet.
Alamete gir kanka, geleceğim ben.
Giriyorum.
Aldık bunu.
Helal abi.
Orianna'nın flash'ı yok.
Abi be.
Kanka Jarvan bize yürüyor bak. Kanka kovalama bir tık.
Jarvan ultisi de yok. Jarvan'la Orianna sizde. Buradalar.
Oğlum gibi koşmuyor ya.
Orianna'nın ultisi yok, Jarvan'ın da yok. Hani
Evet şöyle aman diyeyim kanka. Yüzüne söyleme de kanka pek. Normal bir arkadaş gibi değil, anladın mı o hesabı?
Çöp ama bu arada. O kadar konuşan biri iyi oynayamaz.
Adamla aynı şeye gittik. Aldım verdiğime gittik. Herif beni support yapmaya çalışıyor.
Ezreal mı oynuyor şu an?
Aha.
Evet.
Çok troll yükü attım.
Mid'de bakalım şimdi.
Jarvan bot muydu en son?
Jarvan en son middeydi de bot side'a doğrudan sonra.
Son bot.
Topa çıkmıştır o.
Topa çıktı o yüzden 90 ama bot da olabilir.
Yuumi yok bu arada. Geldi.
Canon yok abi, dikkat edin. Totem at burada.
Burada totem yok aslında. Flash yoktu değil mi Orianna'nın?
Aynen. Buraya atacak ama. Attı bak.
Benim ulti yine abi.
Bu arada ikisinde race yoktu. Sunca Özur'a kadar attılar. Şura attı. Helal olun Batı.
Kanka bakabilirsin.
Şunlar. Tamam kanka bakalım.
Ama pushlamıyor ya, biliyor.
Oğlum ne kadar leş oynuyorum.
Şey yap.
Ulti.
Aha Jarvan burada. Jarvan burada kanka.
Dönmeye çalışıyorum ben de ona da.
Geldim.
Jarvan flash. Tamam, Orianna'lara güzel öyle.
Orianna ulti Jarvan flash.
Helal.
Bunlar bizi deneyecek mi ya? Ultim var bu arada.
Ha, bence artık base atalım bir resetlenelim, ne diyorsun? İlk geri kardeş.
Oğlum olamaz benim abi.
Kanka bir de alamet açalım istiyorsan. Plate alak.
Olur.
3500 gold'um var abi.
Tek al kanka sen hatta. Jarvan'ın flash'ı yok.
Ben bir iki saniye kendim bas konuş alıyorum arkadaşlar.
Bir plate daha çıkarırsam. Güzel kanka.
Bot swap atalım mı? Ejder var.
Ben base'i çaktım.
Buraya var mı bir şey?
Geliyorum ben de ya. Oynayalım. Burayı kazanırız 40 saniye sonra ama ultim gelecek.
Ben yokum. Ben daha yokum.
Benim var ultim.
Orianna pushladı. Orianna burada.
Orianna geliyor kanka. Al çık.
Ben de yürüyorum oraya.
Aynen Orianna geliyor. Al çık kanka, hızlı çık.
Kanka aslında
Ben base'lediydim.
Şuraya dikkat. Buradan da gelebilir.
bakabil...
Xerath'ı bekleyin abi. Ultim yok kanka benim. Tamam, çok iyi.
Olsun ya. Yok bir şeyleri.
Güzel. Ultim var.
Devam edersek var mı Arda?
Var mı hook?
Ultim var. Ultim var.
Kör böyle atmaz kanka.
Geliyorum, yetiş.
Allah belanı versin, kör böyle uyku atmaz.
Tamam, well played.
Çok iyi. Ben topa çıkıyorum tekrardan.
Aldık ya burayı.
Drake var 47 saniye.
Cannon'ın flash'ı döndü değil mi ya? Aynen.
Döndü. Şimdi döndü. Xerath kanka sana şey blues alabilirim. Gel istersen.
Tamam olur.
Karşı top lane kimdi abi? Karşı top lane de bir tık kötü gibi. Az önce bir hook attım ya, o hook'u kör atmaz.
Botlara mide geçti.
Yemin ediyorum attığım hook'u kör atmaz.
Drake çıkıyor. Drake oynayalım bu arada.
TP'm var, geleceğim ben. Şuraları aldım yarrağımız.
Orianna buraya inmiş.
Ezreal'a bakalım kanka şuradan. Okay.
Orianna çıkıyor olabilir oraya arkadaşlar, kayboldu.
Nice. Ultim 20 saniye. Bunlar her türlü kazanırız.
Base atıyorum, TP atacağım bota.
Ejderi alabiliriz ya.
Alacağız alacağız.
Aynen aynen. 17 ult. Girelim hatta ya direkt.
Tamam, gelemezler onlar buraya.
Ulti.
Şu kanka şu maviye de bakabiliriz.
Abi Orianna ulti artı flash. Kaç dakika 20'de Orianna flash geliyor.
Gelin buraya oynayalım. Gel abi buraya.
Geliyorum ben. Ultim yine yok benim ya. Oyna oyna Mert, at bana. At bana kanka.
Neredesin ki, seni görmedim. Geliyorum ben, buna yetişeceğim bu arada. Benim ayakkabım daha şey.
Bak bak arkanızdakilere bakın. Şunlara bakın. Sıkıştırarak onlara.
Ne kaçtım ya.
Bunu yakalayacağız ya her türlü. Bunun kaçma şansı yok buradan. Üf.
Hadi bağlı. Kuleye ölmeye çalış. Öl hadi bağlı. Ultim var bakayım.
Kafa. <laughs>
<laughs> Şu an öldü abi.
Oğlum yazık bari kule ölse <laughs> bu kadar kaçtı. Canon Lore.
Ben soloya çıkacağım da.
Gidi kuşum ya. Aynen alamet var. Solada takılalım biz. Mert oynar mıyız bunları?
Ben bir B atmam lazım ya.
Oynarız aslında. Da 5 olabilirler bir anda.
Şuraya pusalım gel. Bunlar buraya gelecek. Gel gel. Bunlar buraya gelecek. Gelmiyorlarmış.
Orun'un flash'ı yokmuş.
Bunlar buraya gelecek kanka ya hissettim.
Ben pushlamaya devam.
<clears throat>
Kuşlar alalım mı?
Kanka tersten hissettin herhalde.
Alalım.
Orianna yine burada.
Tersten mi hissettim?
Evet.
Kanka ben buradayım. Bakın orada
Aha Jarvan
Bak
gelebilir.
geliyor Mert.
Jarvan. Ben alamet alıyorum ya, boşa beklemeye.
Alalım.
Red'ini alabilirdik ya. Adamın red'i çıktı.
Jarvan gibi burada. Mid side'dalar batınım.
Tamam.
Şu red'e bakabilir miyiz? Jarvan bot side.
Şunu alıp geliyorum kanka.
Bakarız, geliyorum.
Geliyor bak, Jarvan da buna geliyor.
5 kişi, 4 kişi sıkıştırabilir kanka bizi ama.
Red'i red'i red'i.
Arkalayıp Ezreal'a girebiliriz ya.
Gel bakayım şöyle red'e bakalım. Buradalar kanka Batın.
Biz kule açtık.
Tamam ben de buradayım.
Kule açtık biz.
Tamam gireceğim bir dakika.
Arda sen boşa bottasın kanka. Karşı support burada, haberin olsun.
Lucian tek keser Orianna'yı zaten.
Çok hızlı ya, benim ayakkabım yok.
Ah be, çok iyi.
Hadi Luci. Helal kanka.
Kuleyi alıp çıkalım ya.
Kuleye de gerek yok, çıkalım ya.
Base diyeceğim ya, item bitti. Ben bayağı güçlüyüm.
Xerath yine sana salayım maviye ben gel.
Kanka bu saatten sonra kazanamazlar ki. Early game'e onlar kazanması lazımdı yani.
İmkanı yok ya.
Jarvan'la falan early Orianna falan alması lazımdı.
Aynen. Ruhu alalım, temiz binleyelim.
Flash'ım var, ben engage bakabilirim. Alamet var artık.
Arda kanka gelsene. Tarayıcı al bir dahaki wave'de. Şuraların vision'ı alalım.
Tamam kanka.
Şuraya
10 levelim var.
tam da şuraya at.
Adam mavisinde.
Drake
Gel Ezreal'a gel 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 gel. Ultin var değil mi?
açtım, şeyi açtım, bir de
Var.
Gel Arda.
bakabilirsiniz.
Arda kanka flash flash.
İyi vurdun kanka sen, temiz at.
Ezreal flash heal hiçbir şey yok.
Helal Lucian bu arada.
Arda mide kanka, bize ejder alak Arda.
Arda sen mid'e git.
Tamam mide git abi.
Ben bunları bayağı darlıyorum.
Kontrol kırsanıza.
Engage bakabiliriz bu arada.
Ezreal'a girelim bence. Flash'la heal'i yok.
Dur bekle bir bakayım. Ulti de bastı. Bana bakın.
Tamam.
Nice. Bakacağım bu arada buna.
Bak, ikinci maç görün şimdi. Luigi Irelia direkt banlanacak.
Kaç maç üzerine?
3. Bir daha iki maçı alırsak bitiyor.
3.
İnnileri açmayalım ya bence. Allah'ım.
Açalım ya, dönemezler artık.
O Ezreal'ı cebimden çıkardım yalnız ya.
Cebinden çıkardım.
Aa öldü.
Sanki buradan <laughs> çıkmalıyız. Düz engage atıp bitiririz bir dahaki base bu arada oyunu.
Neş gidelim ya bir resetle.
Gerek yok ya.
Ben de ışından atacağım.
Burada resete gerek de yok.
Neşe gerek yok ya. Direkt bitiririz.
Arkadaşlar videoyu beğenmeyi unutmayın. Sevinirim unutmazsanız.
Bana damage atamazlar.
İsterim.
Ezreal'ın flash'ı yokmuş. Dalabiliriz Ezreal'a direkt. Direkt
Morello bitti. Alayım geliyorum.
Onu iyice unuttuk ya.
Ezreal'a bakabiliriz arada. Artı Jarvan'a da bakabiliriz. Bu. Düz bitiririz yani.
Mertcan. Gül sen gül senin bıyığını.
Exa'nın ayağı. <laughs>
Senin bıyık GG kanka, ben sana söyleyeyim.
Exa'nın ayağı. Tutuyorum kuleyi.
Lan oğlum şuna vurun lan. Lan şuna vurun lan.